Ramadan Ramadan Ramadan. قل لي بربك هل أتيت برحمة وكذا سرور العتق من نيران.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allah Azze ve Celle nasip eder, müyesser kılarsa bu dersimizde Kadir Gecesi'nde yapılan dua ile ilgili inşallah konuşmaya gayret edeceğiz. Kadir Gecesi'ne özel olarak sünnette sabit olan duaya geçmeden önce Kadir Gecesi ile ilgili bazı bilgileri hatırlayalım kısaca. Daha sonra Kadir Gecesi ile ilgili duayı beraberce tefekkür etmeye başlayalım inşallah. Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olduğu gecedir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Şehru Ramazanillezî unzile fîhil Kur'an. O Ramazan ayı ki onda Kur'an-ı Kerim indirilmiştir buyuruyor. Başka bir ayette ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik buyuruyor. Kadir Gecesi mübarek olan bir gecedir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. İnna enzelnâhu fî leyletin mübârekeh. Biz onu, yani Kur'an-ı Kerim'i mübarek olan bir gecede indirdik buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bir şeyin mübarek olması, yani bereketli olması, onda birçok hayrın bulunması anlamına gelir ve bu hayrın sürekli bir şekilde artması anlamını da içerir. Kadir Gecesi'nin mübarek olması, bereketli olması da içerisinde birçok bereketi barındırması ve içerisindeki hayrın, bereketin artması, artı, art, artar halde bulunması anlamlarını içermektedir diye söyleyebiliriz. Yine Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı olan bir gecedir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir e, Gecesi bin aydan daha hayırlıdır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bin ay seksen üç yıla tekabül eder. Şu anda dünyada bir insanın ortalama olaraktan yaşam süresi istatistiklere göre yetmiş üç sene olaraktan hesaplanmıştır. Yani Kadir Gecesi bir insanın ortalama yaşam ömründen biraz daha fazla e, seneden hayırlı olan bir gecedir. Allah Azze ve Celle'nin yirmi dört saat içerisinde birkaç saati kapsayan, birkaç saati içeren gece vakti için, Kadir Gecesi için bu şekilde bir fazilet zikretmesi, bu şekilde bir e, lütufta, keremde bulunması, bu gecenin ne kadar kıymetli, ne kadar faziletli, ne kadar bereketli olduğunu ifade etmek için yeterlidir.
Yine Kadir Gecesi selamet olan, selam olan bir gecedir. Allah Azze ve Celle yine Kadir Gecesi'nden bahsederken selamun hiye hatta metna'il fecr buyuruyor. O fecrin doğuşunca, doğuşuna kadar selamet ve selamdır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Esenliktir. Bir şeyin selamette olması her türlü tehlikeden, ayıptan, kusurdan, hoşa gitmeyecek olan şeylerden korunması, uzak olması, beri olması anlamına gelir. Yani Kadir Gecesi, gecesinde insanlar hem dini olarak hem de dünyevi olarak kendisini acıtan, kendisine tehlike olarak olan bir takım şeylerden uzak, selamette, esenlik içerisinde, rahat içerisinde olurlar diye söyleyebiliriz. Ve bu tehlikeli olan, insana ağır olan, insana zarar veren şeylerin en başında da günahlarımız gelir. Peygamber aleyhissalatü vesselam rivayette şöyle buyuruyor. Men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Her kim Kadir gecesini iman ederek ve ecrini Allah'tan bekleyerek ihya ederse onun geçmiş günahları bağışlanır. Yani Kadir gecesini hakkıyla ihya ettiğimizde iman ederek, Rabbimize iman duygusuyla ve ayrıca ecrini, yapmış olduğumuz amellerin ecrini, yapmış olduğumuz duaların karşılığını umarak, isteyerek bu konuda yakın bir şekilde yaparak ihya ettiğimizde bizim dünya veya ahiretteki esenliğimizi zedeleyen, dünya ve ahirette zorda kalmamıza sağlayan sebep olan günahlarımız bağışlanıyor. Kadir Gecesi böyle bir gecedir. Peki Kadir Gecesi ne zamandır? Bu konuda e, hadis kitaplarımıza veya fıkıh kitaplarımıza baktığımızda birçok görüşün olduğunu ve ihtilafın var olduğunu görmekteyiz. İbn Hacer Rahimahullah Fethul Bari isimli kitabında kırktan fazla görüş nakleder. Yani Kadir Gecesi hangi gecedir? kırktan fazla görüş zikreder. Bazı ilim adamları elliye kadar görüşleri zikretmişler, arttırmışlardır. Sadece bu ihtilafın var oluşu bile İslam alimlerinin Kadir Gecesi'ni tespit edebilmek için bu kadar çaba sarf etmesi bile Kadir Gecesi'nin ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu ifade etmek için e, herhalde yeterli e, diye söyleyebiliriz. Bu görüşlerden bazısı hiçbir delile dayanmıyor, sarih olan bir delile dayanmıyor, bazısı da sahih olan delillere dayanmıyor. Racih olan, bizim tercih etmiş olduğumuz görüş ise Kadir Gecesi ile alakalı şöyledir. Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Kadir Gecesi Ramazan ayının son on günlük kısmında yer alır.
Ve bu son on gün kısmında da tekli olan gecelerde bulunur. Yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu gecelerde yer alır. Bu gecelerden herhangi bir tanesi Kadir Gecesi olabilir. Kadir Gecesi her sene değişir, değişkendir. Haliyle bir Müslim'in Kadir Gecesini Ramazan'ın son on gününde araması, buna muvaffakat edebilmek, burada hayırlı ameller yapabilmek, Allah Azze ve Celle'ye kulluk edebilmek, ihya edebilmek için çaba sarf etmesi gerekmektedir diye söyleyebiliriz. Ayşe annemizden nakledilen hadiste Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kadir Gecesini Ramazan'ın son on gününün tekli gecelerinde arayınız diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam Kadir Gecesi'nin Kadir Gecesi'ne muvaffakat edebilmek için, onu ihya edebilmek için son on günü itikafta geçirmiş ve buna ciddi anlamda önem vermiştir. Peki Kadir Gecesi'nin alametleri nedir? Bir gecenin Kadir Gecesi olduğunu bilebilir miyiz? Bunun bir takım işaretleri var mıdır? Bir takım göstergeleri var mıdır diye sorduğumuzda bununla ilgili iki tane alamet söyleyebiliriz. Bunlardan birincisi Kadir Gecesi'nde hava mutedildir. Ne sıcaktır ne soğuktur. Hava serindir, insanı bunaltacak bir sıcağa da sahip değildir, insanı üşütecek bir soğuğa da sahip değildir. Ve ayrıca Kadir Gecesi parlak olan bir gecedir. Aydınlık olan, parlak olan bir gecedir diye söyleyebiliriz. Bunu İbn-i Huzeyme Sahih kitabında Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh'tan, o da Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan nakleder. Bu gecenin bu şekilde özelliklere sahip olduğunu Allah Resulü aleyhissalatü vesselam belirtir. İkinci bir alamet ise İmam Müslim'in sahihinde sabit, Ubey ibn Kâb radıyallahu anh'tan aktarılan bir şey. Ubey ibn Kâb radıyallahu anh Kadir Gecesi'nin sabahında güneşin şuasız bir şekilde doğduğunu bize söylüyor. Yani güneşin şuasız bir şekilde doğmasının Kadir Gecesi olmaya bir alamet olduğunu Ubey ibn Kâb radıyallahu anh söylüyor, belirtiyor. Güneşin şuasız bir şekilde doğmasından kastımız nedir? Şua, güneşin etrafında var olan bir çemberdir. Işıktan ışık olan bir çemberdir normalde. Güneşin etrafındaki o çember, o ışık hüzmesi, o şua, ışık parıltıları bu olmadığı zaman bu o gecenin Kadir Gecesi olduğuna bir alamettir, bir işarettir. Kadir, Kadir Gecesi'nin bunun dışında başka işareti diye söylenen bir takım şeyler de var. Fakat bu işaretlerin bazısı ya asılsız bir takım söylentilerden ibaret ya da sahih olan delillere veya naslara dayanmayan şeylerdir. Bu iki tane şey Kadir Gecesi'nin işaretidir diye söyleyebiliriz.
Peki bu gecede bizim yapacağımız ibadetler nelerdir diye sorduğumuzda elbette bu gecede yapabileceğimiz, yapmamız gereken birçok ibadet vardır. Bunun içerisinde Allah Azze ve Celle dua etmek de yer alır. İmam Tirmizi ve İbn-i Mace'de geçen rivayette Ayşe annemiz radıyallahu anha Peygamber aleyhissalatü vesselama şöyle sorar. Ey Allah'ın Resulü, ben herhangi bir gecenin Kadir gecesi olduğunu bilirsem, böyle bir şeyi tespit edebilirsem, o gecede Allah Azze ve Celle'ye nasıl dua edeyim, ne söyleyeyim diye Ayşe annemiz Peygamberimize aleyhissalatü vesselam sorar. Peygamber aleyhissalatü vesselam da şöyle cevap verir. Şöyle söyle: Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen afuv olansın, affetmeyi sevensin, beni affet diye bu şekilde dua etmesini Peygamber aleyhissalatü vesselam belirtir. Duayı tekrar edelim. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen afuv olansın, affetmeyi sevensin, beni affet diye Peygamber aleyhissalatü vesselam bizlere duayı öğretmiştir. Kadir gecesinde birçok ibadet yapılabilir. Fakat Ayşe annemizin özellikle Peygamber aleyhissalatü vesselama dua ile alakalı ne söyleyeyim, nasıl dua edeyim diye bir soru sorması bize aslında şunu gösteriyor, şunu mesela buradan anlıyoruz. Demek ki sahabenin Kadir gecesinde en çok yapmış olduğu dua ibadetlerden bir tanesi duadır. Sahabiler Kadir gecesinde çokça Allah Azze ve Celle'ye dua etmeyi dert edinmişler. Bunu öncelemişler ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu şekilde bir soru sormuşlar. Elbette duanın yanında gece namazı kılmak, Kur'an-ı Kerim okumak, bu geceyi ihya etmek gibi bir takım ibadetler de yapılabilir. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan aktarılan bu duayı da bolca yapmak sünnette sabit olan ibadetlerden bir tanesidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenmiş olduğumuz bu duaya baktığımızda, tefekkür ettiğimizde gerçekten çok ince, çok büyük ve çok büyük mesajlar barındıran bir dua olduğunu net bir şekilde görebilmekteyiz. Bu dua Allah Azze ve Celle'nin güzel isimlerinden, yüce sıfatlarından bir tanesiyle başlıyor, bunu içeriyor. Daha sonra bu yüce ismin ve sıfatın tecellilerinden bir tanesini bize öğretiyor ve daha sonra bu yüce isim ve sıfatla Allah Azze ve Celle'ye nasıl kulluk ederiz? Bununla ilgili bir şey görmekteyiz. Yani bu dua Allah Azze ve Celle'nin El-Afu ismini ve sıfatını içeriyor.
Bu ismin tecellisi olarak Allah Azze ve Celle'nin kullarını affetmeyi sevdiğini, kulları affettiğini içeriyor. Ve bunu öğrendikten sonra peki nasıl yapacağız? Allah Azze ve Celle'ye bu isimle nasıl kulluk edeceğiz diye sorduğumuzda bununla ilgili Allah'a dua etmeyi net bir şekilde hadiste görmekteyiz. Yani sanki bu dua Allah Azze ve Celle'nin şu ayetinin e, pratiğe dökülmüş ve şekillenmiş halidir. Allah Azze ve Celle ayette şöyle buyuruyor. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler yalnızca Allah'a aittir. O isimlerle Allah'a dua ediniz buyuruyor Allah Azze ve Celle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bu ayet-i kerimeyi sanki bir örnek olaraktan önümüze koymuş ve bu ayetle Allah Azze ve Celle'ye ibadet etmemizi, bu ayetin içermiş olduğu emirle Allah Azze ve Celle'ye kulluk etmemizi bize göstermiştir. Ve yine bu duaya baktığımızda kulluk edeplerinden, dua edeplerinden bazılarını net bir şekilde görebilmekteyiz. Önce Allah Azze ve Celle'nin güzel bir ismini zikredip onu övüyoruz, ona sena ediyoruz. Sonra Allah Azze ve Celle'ye olan ümidimizi, ona olan e, recamızı besleyen, oluşturan bir şeyle, bir kelimeyle devam ediyoruz. Sen affetmeyi seversin e, diyoruz. Sonra da Allah Azze ve Celle hakkında bahsetmiş olduğumuz, zikretmiş olduğumuz o isimle ona dua ediyoruz e, diye söyleyelim inşallah. Bir kimse dua ettiği zaman Allah'ın isim ve sıfatlarıyla dua etmelidir. Ona bu isimleri zikrederekten kulluk etmelidir. Duasını bunlarla şekillendirmelidir. Ve bunu yaparken de talebinin karşılığı olarak talebine uygun bir takım isim ve sıfatlar zikretmesi gerekir. Ey Rahman olan Rabbim, ey Rahim olan Rabbim bana merhamet et demeli. Ey Gafur, ey Gaffar olan Rabbim bana mağfiret et demeli. Ey Razzak olan Rabbim bana rızık ver demeli. Mesela bunlar hep kişinin talebine uygun olan isim ve sıfatlarla Allah'a dua etme örneklerindendir. Ey Kahhar olan Rabbim beni bağışla diyemez bir kimse. Çünkü kahreden, e, kahreden insanları kendi emri altına alıp onları kahreden, onlar üzerinde kahir güce sahip olan e, anlamlarına gelen bir ismi zikredip ona mağfiret talebinde bulunmak, bu taleple ismin birbirinden farklı, birbirinden uzak bir şekilde olmasıdır. Bu şekilde Allah Azze ve Celle'ye dua edilmez. Dua isim ve sıfatlara uygun bir takım şeylerle yapılır. Taleple isim ve sıfat arasında uygunluk olması gerekir. İşte bu dua, Peygamberimizin bize öğrettiği bu dua bize bunu öğretmektedir diye söyleyebiliriz. Şimdi bu dua üzerinde biraz tefekkür edelim. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, Allahümme inneke afuvun. Allah'ım sen afuv olansın buyurdu. El-afuv Allah Azze ve Celle'nin güzel isimlerinden ve yüce sıfatlarından bir tanesidir. Kur'an-ı Kerim'de beş defa geçer. Peki el-afuv ne demektir? El-afuv kullarını affeden, Ve kullarına afiyet veren demektir. Kullarını affedendir Allah Azze ve Celle. Onların işlemiş olduğu hatalara, günahlara ceza ve ukubet ile karşılık vermeyen, onlara ceza ve ukubeti vermekten uzak olan, bunu bırakan, bunu terk edendir ve onların hatalarını silendir. E, komple kaldıran ve silendir Allah Azze ve Celle. Kullarına afiyet verendir. Yani onların dini veya dünyevi olarak başına gelebilecek herhangi bir musibet, sıkıntı, darlık ve benzeri şeylerden, belalardan onları muhafaza eden, onları koruyan demektir El-Afuv. Yani El-Afuv isminin iki tane temel özelliği var. Bir, kullarını affeden, iki ise kullarına afiyet veren. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. O Allah ki kullarından tövbelerini kabul eder ve onların günahlarını da, onların kötülüklerini de affeder ve yaptıklarınızı da bilir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yine başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Başınıza gelen hiçbir musibet yoktur ki bu ancak sizin kendi ellerinizle kazandıklarınız kötülüklerden dolayıdır ve Allah birçoğunu da affetmektedir. Yani Allah kazanmış olduğunuz, yapmış olduğunuz kötülüklerin bir kısmını da affetmekte, bu kötülüklerin cezasını dünya hayatındayken size göstermek, göstermemektedir. İmam Müslim'de Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam hastalıklardan dolayı zayıf düşmüş ve kuş yavrusu gibi o hale o kadar zayıf düşmüş olan bir sahabiyi ziyaret ediyor. Ve ona soruyor, sen Allah Azze ve Celle'ye dua ediyor musun? Hiç dua ettin mi diye. O da evet diyor, ben dua ettim diyor. Ben şu şekilde dua ettim. Allah'ım ahirette bana vereceğin herhangi bir ceza varsa bunu bana dünya hayatında ver diye bu şekilde Allah'a dua ettim diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam çok şaşırıyor. Subhanallah diyor. Sen buna güç yetiremezsin. Buna takatin yetmez. Sen Allah Azze ve Celle'ye şöyle dua etseydin ya, Allahümme atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Allah'ım dünya hayatında bana iyilik ver. Ahiret hayatında bana iyilik ver ve beni ateşin azabından, ateşten koru diye dua etseydin ya diyor. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam onun için dua ediyor ve adam iyileşiyor. Hastalıklardan kurtuluyor. Kardeşler, Allah Azze ve Celle yapmış olduğumuz günahlardan birçoğunu affetmekte. Birçoğunu cezalandırmada, cezalandırmamakta, kullarının günahlarını silmektedir. Bu onun el-afuv olma, el-afuv olmasının tecellilerinden, göstergelerinden bir tanesidir. Düşünelim, yapmış olduğumuz günahlarımızın karşılığı dünya hayatında bize verilseydi halimiz nice olurdu. İmam Müslim'de geçen bu rivayet sadece bir tane örnek. Ve yine Allah Azze ve Celle insanların yapmış olduğu günahlardan dolayı onlara cezalandıracak olsaydı, Dünyada hiçbir canlının kalmayacağını ayet-i kerimede belirtmektedir. Allah Azze ve Celle el-afuv olduğu için kullarını günahlarından dolayı hemen cezalandırmadığı için, onları cezalandırmaktan, bundan terk ettiği için, bunu bıraktığı için ve günahlarını sildiği için, onları bu anlamda bıraktığı için biz bu şekilde yaşayabiliyoruz. Bu şekilde canlılar etrafımızda yaşayabiliyor. Bu Allah Azze ve Celle'nin el-afuv olmasının tecellisidir diye söyleyebiliriz. Devamında ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Tuhibbul afve, sen affetmeyi sevensin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dua içerisinde bunu zikretmesi bize çok faydalı olan bir şeyi hatırlatıyor. Yani burada bizim ümidimizi arttıran, bizim Allah Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zanımızı arttıran bir şey var. Sen affetmeyi sevensin. Yani kul günahlarını düşündüğünde, Allah Azze ve Celle'ye olan nankörlüğünü düşündüğünde, ibadetlerinde, kulluk hayatındaki ihmallerini düşündüğünde şeytan ona ümitsizlikle yaklaşabilir. Şeytan Allah seni bağışlamaz, seni affetmez, sana merhamet etmez diye yanaşabilir, ona vesvese verebilir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam duada Allah Azze ve Celle'yi hem bize tanıtıyor hem de dua ederken hüsnü zannımızı ve ona olan ümidimizi korumamızı da bize öğretiyor. Sen affetmeyi sevensin. Kişi buna iman ederek Allah Azze ve Celle'nin affedici olduğunu, affetmeyi sevdiğini bilerek Allah'a dua ettiğinde bu ona olan sevgiyi, ona olan ümidi, ona olan hüsnü zannı besleyen ve onun duasını daha kaliteli hale getiren, ona olan hüsnü zannını korumasını, yakini korumasını sağlayan bir şey olur ve şeytanın tüm vesveselerini yerle bir eder. Rabbimiz el-afuvdur, affetmeyi sever. Kullarına azap etmeyi önceleyen, onlara ceza, ceza vermeyi önceleyen bir Rab değildir. O affetmeyi sever. Affetmek onun en sevdiği olan şeydir. Onun gazabı rahmetinin arkasındadır. Rahmeti onun gazabını aşmıştır, geçmiştir. Bir kul bu şekilde dua ettiğinde bunun ona faydası çok büyüktür. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam duanın diğer kısmında, son kısmında buyuruyor ki, beni affet. Fa'fu anni, beni affet. İmam Tirmizi'de geçen rivayette Ebu Bekir radıyallahu anh aktarıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah'tan af ve afiyet isteyiniz. Çünkü bir kimseye imandan sonra afiyetten daha büyük bir hayır, daha büyük bir nimet verilmemiştir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Abbas radıyallahu anh Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor ve soruyor. Ey Allah'ın Resulü, Allah'a nasıl dua edeyim e, diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Allah'tan af ve afiyet iste diyor. Ertesi gün tekrar geliyor.
Soruyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tekrar aynı cevabı veriyor. Allah'tan af ve afiyet iste diye buyuruyor. Bizler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu dualara baktığımızda onun Allah Azze ve Celle'den sürekli af ve afiyet istediğini de net bir şekilde görebilmekteyiz. Yani sabah akşam zikirlerine baktığımızda, bunun dışında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu dualara baktığımızda sürekli dualarının içerisinde af ve afiyet veya ona taalluk eden, onun başlığının altına girebilecek olan bir takım şeyleri Allah Azze ve Celle'den istediğini, bununla dua ettiğini net bir şekilde görebilmekteyiz. Peki neden? Çünkü bundan daha toplayıcı bir dua yok. Yani en toplayıcı dualardan bir tanesi kulun af ve afiyetle Allah Azze ve Celle'ye dua etmesidir. Kul Allah Azze ve Celle'den af ister. Kendisini affetmesini ister. Dini anlamda tüm belalardan, tüm musibetlerden, tüm sıkıntılardan Rabbinin kendisini kurtarmasını diler. Afiyet ister, dünyevi anlamda hastalıklardan, musibetlerden, belalardan vesaire bunlardan e, korunmayı, kendisine sağlık, afiyet verilmesini Rabbinden istemiş olur. Hem dini hem dünyası açısından Allah Azze ve Celle'ye bu şekilde dua etmiş olur. Ve bu en toplayıcı dua çeşitlerinden bir tanesidir. Böyle bir duanın Kadir Gecesi'nde bulunuşu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir duayı Kadir Gecesi'nde yapılmayı, yapılmasını tavsiye etmesi de gerçekten çok manidar ve dikkat çekicidir. Çünkü Kadir Gecesi başka ayetlerde de sabit olduğu üzere işlerin kendisinde takdir edilmiş olduğu emirdir, e, gecedir. Bir sonraki Kadir Gecesi'ne kadar bir senelik takdir bu gece içerisinde yapılır. Tüm yapılacak şeyler, sene içerisinde olacak olan şeyler bu gece içerisinde takdir edilir diye söyleyebiliriz. Ve biz bu gecede Rabbimize nasıl dua ediyoruz? Dini ve dünyevi anlamda af ve afiyet istiyoruz Allah Azze ve Celle'den. Bu böyle bir gecede böyle bir dua gerçekten çok manidar ve en münasip, en uygun dua çeşitlerinden bir tanesidir diye söyleyebiliriz. Allah Azze ve Celle'nin affına ve afiyetine mazhar olabilmek duayla olduğu gibi bunun dışında başka şekillerde de gerçekleşir. Yani bir kimse Allah Azze ve Celle kendisini affetsin diye, ona afiyet versin diye dua ettiği gibi ayrıca insanları da affetmelidir. Ne kadar insanı affederse o kadar affolunur Allah Azze ve Celle tarafından. Ne kadar affetmekten uzaklaşır, insanları cezalandırmak, onlardan intikam almak isterse bu durumda da El-Afuv isminin tecellisi o kimse üzerinde az olur. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin affına mazhar olabilmek için dua ettiğimiz gibi insanları da affedeceğiz ki Allah Azze ve Celle'nin affettiği, sevdiği ve affetmesi, affetmemiz karşılığında bizi mükafatlandırdığı, ecrimizi verdiği kullardan olalım. Ayşe annemize iftira atıldığı zaman Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bir akrabası var. Mistah İbni Usase var radıyallahu anh. O da bu iftirayı dillendiriyor. Mistah radıyallahu anh normalde fakir olan, miskin olan bir sahabe. Yani geçimini çok fazla e, yapamayan, fakir olan e, bir sahabe. Ebu Bekir radıyallahu anh ona e, yardım ediyor. Onun geçimini sağlayabilmesi için ona katkıda bulunuyor. Onun bu iftirayı dillendirdiğini işitince ben vallahi ona hiçbir yardım yapmayacağım e, diye bu şekilde söylüyor. Allah Azze ve Celle de Nur suresine geçen ayet-i kerimeyi indiriyor ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bu fiili karşısında doğru olarak yapması gereken şeyi bize öğretiyor. İçinizden faziletli ve zenginlik sahipleri miskinlere, fakirlere, akrabalarına ve Allah yolunda hicret etmiş olanlara bir daha yardım yapmayacaklarına dair yemin etmesinler. Affetsinler, safhetsinler, alttan alsınlar. Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Allah gafur ve rahim olandır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ebu Bekir radıyallahu anh bu ayet-i kerimeyi işitince evet biz Allah'ın bizi mağfiret etmesini, bizi bağışlamasını isteriz e, diyor ve daha sonra Mistah'a yardım etmeye devam ediyor. Ve diyor ki vallahi ben Mistah'a yapacağım bu yardımı kesinlikle kesmeyeceğim e, diye bu şekilde de söylüyor Ebu Bekir radıyallahu anh. Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke fethedildi, Mekke halkını affetti. Peygamber aleyhissalatü vesselam Taifliler onu taşladığı zaman onların tamamını affetti. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisini zehirlemeye çalışan Yahudi kadını affetti. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine sihir yapan Yahudi adamı affetti. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine suikast düzenlemeye çalışanları, çalışan bir müşriği affetti mesela. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi nefsi için hiç kimseden intikam almadı, hepsini affetti. Bu Peygamber aleyhissalatü vesselamın ahlakıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselamın affedip cezalandırmadığı, intikam almadığı kişilere bakalım, yaptıklarına bakalım. Bir de bizim bir türlü affedemediğimiz kişilere bakalım ve yaptıklarına bakalım. Hangisi daha büyük? Peygamber aleyhissalatü vesselamın karşılaşmış olduğu musibetler, eziyetler mi daha büyük? Yoksa bizim birisi bize yan bakmış, birisi bize bir şey söylemiş, işte biz onu yanlış anlamışız veya birisi bize bir şey geciktirmiş vesaire, kalbimizi kırmış. E, bu tarz şeylerle karşılaşıyoruz. Bir de Peygamber aleyhissalatü vesselamın yaptığı, e, yani ona yapılanlara bakalım mesela. Ve neden affedemiyoruz? Niçin affetmiyoruz? Niçin Peygamber aleyhissalatü vesselamın bu güzel ahlakıyla insanlara davranmıyoruz? Bunu biraz muhasebe edelim. Ve bilelim ki biz insanları affedersek Allah Azze ve Celle bunu zayi etmez. O da bize, o da, o da, o da bize aynı şekilde affetmeyle bu şekilde davranır diye söyleyebiliriz inşallah. Allah Azze ve Celle başta beni, daha sonra siz kıymetli kardeşlerimi anlattıklarımdan faydalandırsın. Allah Azze ve Celle bizleri Kadir Gecesi'ne ulaşan ve bu geceyi hakkıyla iman ederek ve ecrini Allah'tan bekleyerek ihya eden kullarından kılsın. Allah Azze ve Celle bizleri Ramazan ayından mağfiret olunmuş, merhamet olunmuş bir şekilde çıkan bahtiyar kullarından eylesin. Bizleri ateşten azat etsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.